Merhaba arkadaşlar. Ben Bartın Üniversitesi İlköğretim Matematik Öğretmenliği 3. sınıf öğrencisiyim. Okul dışı öğrenmeleri dersi kapsamında okul dışında öğrencilere nasıl kazanımlar kazandırabiliriz veya okulda gördüğümüz dersleri günlük hayatta öğrenci karşılaştığı zaman nasıl tepki vermeli ya da nasıl çözebileceğini kazandırmak, yani kazandığını göstermektir. Yani bir tane örneğini vereceğiz biz burada. Bugün Neslihan arkadaşımızla birlikte bu projeyi, videoyu çekeceğiz. Haydi arkadaşlar, şimdi Ebrar'ın hikayesine geçelim. Bu hikayenin adı Ebrar'ın Karışımı. Ebrar'ın canı çok sıkılıyordu. Çünkü annesi eve gelen misafirlerle ilgileniyordu. Ebrar ile oynamıyordu. Odasında tek başına vakit geçirdikten sonra annesine ve misafirlere görünmeden mutfağa geçti. Karnı çok acıkmıştı. Fakat mutfakta karnının açlığını unutturacak, pastanın üzerine atılacak şekerler ve bir kap su bulunuyordu. Bunlardan çok güzel oyun olacağını düşünen Ebrar, teker teker şekerleri suyun içine attı. Daha sonra bu şekerlerle çok güzel oyun olabileceğini düşündü. Ve içindeki şekerlerle oynamaya başladı. Zamanın nasıl geçtiğini anlamayan Ebrar, daha sonra aklına annesinin bu görüntüyle karşılaştığı zaman güzel bir tepki vermeyeceğini anladı. Aslancığım, şimdi Ebrar için karışmış maddeleri birbirinden ayırmak için bir ürün tasarlayalım.
Evet öğretmenim, tasarlayalım. Ebrar'a yardımcı olalım. Annesi gelmeden hızlı bir şekilde ayıralım.
Evet, şimdi malzemelerimiz boş bir kap, süzgeç, altı delik olan bir pet şişeyi süzgeç olarak kullanacağız. Silikon tabancası, tabii ki bu bir öğretmen eşliğinde kullanılacak. Pipet ve Ebrar'ın hazırladığı bir kap. Yani hazırladığı karışım diyelim. Şimdi bu malzemeleri kullanarak öyle bir teknik bulman gerekiyor ki Aslancığım. Bu kaptaki şekerleri hemen ayıklayabilmemiz lazım. Düşün bakalım.
Düşüneyim. Aa, bu bir süzgeç. Niyetine kullanılabilir. Bununla ve bir de pipetimiz var elimizde. Ne yapabiliriz? Öğretmenim, pipet ve süzgeç eşliğinde belki yapabiliriz bunu.
Dene bakalım.
Yapamıyorum öğretmenim. Aktaramıyorum öğretmenim.
Peki nasıl bir yol izlemeliyiz? Başka fikirler üretmeye çalış.
Bu yolun yanlış olduğunu anladım. Pipetle deneyebiliriz öğretmenim.
Dene bakalım.
Pipetle önce şekerleri almaya çalışırsak.
Evet Aslancığım, doğru bir teknik ama bu da Ebrar'ın bulduğu teknik gibi.
Ama hızlı bir teknik değil öğretmenim.
Kesinlikle öyle. Öyle bir teknik bul ki bana elindeki malzemeleri kullanarak hemen ayrıştırılabilsin yani.
Çok yavaş bir teknik. Peki öğretmenim, silikon tabancasıyla <laughs> şekerlerin dibine yapıştırsak?
<laughs> Evet, bence de çok komik bir teknik olurdu bu.
Bilemedim öğretmenim, nasıl bir şey yapabiliriz? Elimdeki imkanlarla bir mantıklı, hızlı bir şey bulmam gerekiyor. Lakin yapamadım.
Evet, şimdi bu Ebrar'ın hazırladığı karışım. Bu boş bir kabımız. Bu süzgeç niyetine kullandığımız altı delik olan bir kap. Burada pipet ve silikon tabancası tamamen öğrenciyi farklı tekniklere iten, hani daha çok düşünmesini sağlayacağımız bir nesneydi. Birer nesnelerdi. Şimdi gelelim tekniğimize. Evet, Aslan süzgeç kullanacağımızdan bahsetti. Ama süzgeci de doğru kullanmamız gerekiyor. Şimdi şu şekilde kullanacağız. Boş bir kabın üzerine bu süzgecimizi yerleştireceğiz. Elimizde de tutabiliriz. Daha sonradan Ebrar'ın hazırladığı karışımı böyle yavaş yavaş dökeriz. İçindeki su zaten aşağıya doğru gidiyor. Bu şekilde. Şekerlerimiz de suyla birlikte dökülüyor. Ve en son geriye şekerler kalıyor. Bu şekerleri de kurutup şu şekilde alıp kuruttuktan sonra Ebrar'ın annesi bundan hiç haberi bile olmayacak. Etkinlik sonunda bilişsel kazanımlar olarak şunları öğrencilere kazandırdık. Nesne, durum ve olaylar karşısında neye dikkatini vermesini gerektiğini öğrenci bilir. Yani bir olay olduğu zaman ya da bir nesne karşısına geldiği zaman neye dikkat edip neye dikkat etmediğini bilecek öğrenci. Örneğin Ebrar şekerle oynarken orada Ebrar'ın duygusunu ne düşündüğünden ziyade şuna odaklandık. Ebrar'ı o durumdan nasıl kurtaracağız? Öğrenci de buna odaklandı zaten ve buna bir çözüm üretti.
Yani nesne veya olayları ikinci kazanımımız da şu. Nesne veya olayları karşılaştırırken bu özelliklerini tartıştı. Yani kendi kafasında kurdu. Yani mesela su var, şeker var, birbirine karıştı. Ne yapmam gerekiyor? Ne yapmam gerekiyor noktasında da bilişsel kazanım olarak üçüncü kazanıma geçiyoruz. Ve problem çözme, problemlere çözüm üretme aşaması burası da. Problemlere çözüm üretti. Burada da Aslıhan'ın yaptığı gibi Ebrar'ı bu durumdan nasıl kurtarabiliriz? Annesi görmeden Ebrar'a nasıl yardımcı olabiliriz diye problem üretmeye çalıştım. Dil gelişim kazanımlarına geçelim. Dil gelişim kazanımları olarak da şu şekilde bir kazanım elde ettik. Dili iletişim açısından kullandık. Yani orada Aslan burada hani problem çözme açısından dedi ki işte böyle oldu, demek ki bundan olmuş, böyle oldu, ne yapmamız gerekiyor falan şeklinde öğrenciyi konuşturtarak öğrencinin duygu ve düşüncelerini alıp biraz daha onu dersin içine katarak yani daha etkili bir şekilde öğrettik. Sosyal duygusal gelişim olarak da şöyle bir kazanım elde ettik. Öğrenci kendine güvendi ve kendine güvenip kendini ifade edebildi ve problemle karşılaştığı zaman problemi nasıl çözüm üretebileceğine dair kazanımlar elde ettik. Yani problemi nasıl çözebileceğine dair problemleri nasıl çözebileceğini gördük. Mühendislik, matematik ve fen gibi uygulamaları nasıl hayatımıza geçirebileceğimizi gördük. Bu da bir diğer kazanımımız. Deneyi tasarladık. Deneyde neler kullanılabilir, neler kullanılamaz. Öğrenciye probleme yönelik deney tasarlattırdık bir noktada. Ve merak uyandırıp öğrenciyi aslında orada bir derse çektik. Derse çektik ve hani yaptığım doğru mu, yanlış mı şeklinde kazanımlar elde ettik. Etkin bir şekilde yine kendini ifade edebildi öğrenci. Ve mühendislik formülünü, mühendislik olayını, durumunu diyelim. Bunu form tanımlayıp formüle edebildi. Yani böyle bir karışım var, bunu böyle ayırabilirim, bu malzemeleri kullanabilirim şeklinde. Ama da bize yardımcı olduğu için Neslihan arkadaşımıza çok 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 teşekkür ediyorum. Ve burada sözü Neslihan'a bırakıyorum. Kendini tanıtmaktan başlayabilir.
Merhaba arkadaşlar. Ben Çağdaş Türk Lehçeleri ve Edebiyatı 1. sınıf öğrencisiyim. Benim adım Neslihan Yılmaz. Burada arkadaşımla ödevinde Aslan ve Ebrar rolünü oynadım. Kendisi bana bu derste eşlik ettirdiği için çok teşekkür ederim Zeynep arkadaşıma.
Ben teşekkür ederim. Peki sence Neslihan'cığım bu etkinlik öğrencilere ne katar? Ya da etkili olur mu? Ya da okulun dışında mesela evde böyle bir etkinliği her çocuk uygulayabilir mi? Yani Sence ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Bence deney ve yanılma konusu olduğu için, deney yapabildiği için çocukta daha fazla etki göstereceğini düşünüyorum konu üzerinde. Tabii ki de çok fazla etkileri var. Birincisi el becerisi olduğu için konuya daha çok hakim oluyor. İkincisi görsel zeka da çok önemli. Çünkü beyinlerin görsel ve işitsel zeka olarak hepsini barındırdığı için ona göre daha mantıklı geldi. Ve oynadığımız oyunda da çok tatlıydı. <laughs>
Peki bu zaten maliyetli bir deney olmadığı için okul dışında ya köy okullarında da herkes böyle deneyebilir değil mi? Maliyet açısından da düşük olduğu için.
Tabii ki de maliyet, aynı maliyet açısından da önemli. Köy okullarında da oynayabilirler, doğuda, batıda her şekilde yapabilirler bunu. Ve çok da eğlenceli olur bir çocuk için. Konuya daha fazla hakimiyeti olur diye düşünüyorum.
Evet, bence de ben de aynı şekilde tekrardan çok teşekkür ederim.
Rica ederim.